Tabip, neşter vurma gönül yarama. Kapat üzerini, sar, gizli kalsın. Zahmet edip boşa ilaç arama. Fark eden olmasın, dur, gizli kalsın. Yaradanım hoş yaratmış cismini. Gönlümün köşküne astım resmini. Sayıkladım, durdum yarın ismini. Allah'ın seversen, sil, gizli kalsın. Sevdiğimi söyle, durma, koş götür. Mektup yazamadım, zarfı boş götür. Gözlerimden birkaç damla yaş götür. Götür, sevdiğime ver, gizli kalsın. Sevdasını çektim, çile demedim. Bülbüle demedim, güle demedim. Kalbimde sakladım, ele demedim. Bırak gönlümdeki yar gizli kalsın. Eminoğlu, sevda yaşattım serde. Can dayanmaz aşk denilen bu derde. Senden sorarsa mezarı nerede, onu da söyleme, yer gizli kalsın.